Milas Belediyesi Salı Pazarı'nda termal kameralı drone alışveriş yapan vatandaşların ateşini ölçerken bir yandan da uyarıcı anonslar yaptı.
Belediye başkanlarından duyurulur. Maske, eldiven olmadan ve poşetsiz satış yapmayınız. Lütfen virüsü birbirimize bulaştırmamak için sosyal mesafeyi koruyalım. 65 yaş ve üstü ile kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın pazar yerine gelmeleri yasaktır.
Son günlerde artan koronavirüs salgınına karşı Milas Belediyesi de önlemlerini artırdı. Milas Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri ilçenin dört bir yanında kamu kurum ve kuruluşları, okullar, camiler, bankalar ve en kırsal alanda hummalı şekilde dezenfektan işlemi çalışmasını yürütüyor. Öte yandan Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat'ın talimatıyla en kapsamlı ve işlek pazarları arasında olan Salı Pazarı termal kameralı drone denetlendi. Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından önlemlerin sıkı şekilde alındığı ve kuralların uygulandığı Salı Pazarı'na gelerek alışveriş yapan vatandaşlara termal kameralı drone ateş ölçümü yapıldı. Drone üzerine yerleştirilen hoparlörle de sosyal mesafe kurallarına uyulması, 65 yaş üstü ve kronik hastalığı bulunanların pazara gelmemeleri ve kullanılan eldiven ve maskelerin çöp kutusuna atılması gibi uyarıcı anonslar yapıldı. Pazarda alışveriş yapan vatandaşlar üzerlerinde uçan drone'u görünce ilk etapta şaşırsa da uygulamadan memnun olduklarını dile getirdi.